Malum olduğu üzere altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde peş peşe, e, Kahramanmaraş'ta ve etrafındaki on bir vilayette, e, ciddi boyutlarda deprem ve sonuçlarını, sonuçlar itibariyle de ciddi zayiatlar olan bir süreç yaşadık. Tabii deprem, e, süreçlerinden sonrası için belli adımlar atılıyor, atıldı, atılacak. Bu adımları, e, atanlar, e, çeşitli aktörler oluyor. Bu aktörlerin başında devlet geliyor. En fazla, e, insanımızın da, insanların da aktör olarak görünmesi istediği kurumlar olarak devlet geliyor. Bu devletin içerisinde merkezi hükümet, yanında belediyeler geliyor. Ancak, e, depremler sonrasında, genel manada afetler sonrasında, özellikle de depremler sonrasında başka bir aktör daha sahnede oluyor. Bu aktör sivil toplum kuruluşları. Tabii Türkiye'de, e, sivil toplum kuruluşları dediğimiz zaman, e, çok geniş bir havzadan bahsetmiş oluyoruz. Bir tarafta dernekler, bir tarafta vakıflardan bahsetmiş oluyoruz. Bunların sayısı gelinen noktada yüz yedi bin civarında gözüküyor. Aktif dernekler artı vakıfları düşündüğümüz zaman yüz yedi bin civarında gözüküyor. Türkiye'de, e, bu vakıfların, derneklerin, e, yani S T K'ların alanlarına baktığımız zaman, e, insani yardım kategorisi ve diğer deprem dönemlerinde ihtiyaç olan, dezavantajlıkla ilgili ihtiyaç olan kategorileri hesap ettiğimiz zaman takribi yüzde onluk bir, bütün S T K'lar içerisinde yüzde onluk bir potansiyelden bahsediyoruz. İnsani yardım potansiyelinden bahsediyoruz. Tabii deprem sonrasında Türkiye'nin, e, S T K'larının, e, bir tecrübesi var. E, bir musibet, bir nasihatten iyidir hükmünce maalesef öyle oldu. bin dokuz yüz doksan dokuz depremleri. bin dokuz yüz doksan dokuz depremlerine kadar elbette S T K'larımız var. Elbette insani yardım kısmında da S T K'larımız var. Ama doksan dokuz depreminden sonra biz üç şey görüyoruz. S T K'ların insani yardım boyutuyla ilgili üç şey görüyoruz. Deprem sonrası yardım boyutuyla ilgili. Birincisi, daha evvel pasif durumda olan bir kısım S T K'ların aktif duruma geçtiğini görüyoruz. Yine ikinci bir şey olarak yeni S T K'ların, yeni insani yardım S T K'ların kurulduğunu ve etkili olduğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda üçüncü bir hamle olarak doksan dokuz depremlerinden sonra, e, bir kısım aktif olan S T K'ların da uluslararası boyut kazandığını görebiliyoruz. Bu tecrübe, e, zaman içerisinde, e, bayağı bir alan, e, kesbediyor. Hem Türkiye içinde hem de Türkiye dışında yaşanan afetlerde Türkiye, e, merkezli birçok S T K'nın etkili olduğunu, o afetler sonrasında ciddi manada arama kurtarma başta olmak üzere ciddi manada insani yardımlarda etkili olduğunu müşahede ediyoruz. Son olarak iki bin on bir yılındaki Van depremlerinde e, insani yardım S T K'larının e, etkisinin çok daha geniş bir alanda olduğunu görmüştük. Geldiğimiz noktada e, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihli ve sonrasındaki e, takip eden depremlerden sonra e, S T K'ların bu tecrübesinin, doksan dokuz yılında başlayan tecrübesinin bu süreçte çok işe yaradığını öncelikle söylememiz lazım. Resmi rakamlardan, resmi e, erkanların açıklamalarına baktığımız zaman bin sekiz yüz iki yüz bin, bin sekiz yüz iki bin civarında S T K'nın sahada olduğunu e, anlayabiliyoruz. Şimdi bu sahada olan S T K'ların e, başta barınma olmak üzere e, giyecek, içecek, e, ısınma ve diğer psikososyal destekler, hatta eğitim konusundaki rehabilitasyon, rehberlik alanlarındaki destekleri olmak üzere çok aktif olduklarını görebiliyoruz. Genel manada gönüllülük açısından da Türkiye'de önemli bir aşama kat edildiğinin göstergesidir bu. Bu noktada söylenmesi gereken bir husus var. Elbette yapılan olumlu şeylerin çok olduğunu tek tek sayarak e, anlatmamız zor olacaktır. Fakat burada söylememiz gereken şey şu: daha iyisi olması için bir hususun altını çizerek konuşmamı bağlamak isterim. O da e, sahadaki sivil toplum kuruluşlarının koordinasyonu meselesidir. Şimdi elimizde sahada iki bine yakın S T K olduğu bilgisi var. Bu bilgiyi e, bize şunu e, sordurur. Acaba bu S T K'lar arasında bir işbirliği, koordinasyon var mı? Bu soruyu sordurur. Çünkü iki bin on birdeki Van depreminde çokça S T K'mız sahadaydı ve biz orada e, bir sorun ile muhatap idik. Nedir o sorun? Koordinasyonsuzluk sorunuydu. Ve o süreçlerde e, yapılan gönüllülerin, vatandaşlarımızın S T K'lara teveccühü sonrası sahada çok fazla yardım malzemesinin olduğunu ama bunların koordinasyon sorunundan dolayı bir kısmının israf içinde zayi olduğunu görmüş idik. Bunlar yansımıştı kaynaklara. Benzer durumun mevcut şu anki altı Şubat iki bin yirmi iki yirmi üç sonrası depremlerden sonra sahada daha fazla S T K olmasından kaynaklı olarak bu riskin e, tekrar etmesi gibi bir sorunla karşı karşıyayız. Burada sıfır iletişim, sıfır koordinasyon söylemiyorum, böyle bir şey olduğunu söylemiyoruz. Ancak şunu söylüyoruz, küçük grupların kendi, yani sekiz on tane dernek, vakıf kendi içinde iletişim halinde olabiliyor. Ama genel manada on bir vilayette hangi S T K'nın hangi işlevi tam olarak yerine getirdiği konusunda afet öncesinde bir planlamaya ihtiyaç var. Kastettiğimiz şey şu: Örneğin e, bin tane, iki bin tane S T K'nız var. Bunlardan yüz tane, belki iki yüz tanesi sadece insani yardım yapan, gerçekten e, bu işleri yapan S T K olsun. Geri kalanlar da normal zamanda başka faaliyet yapan, gençlik faaliyeti, kadın faaliyeti, eğitim faaliyeti ve benzer faaliyeti yapan ama deprem sonrası kendine bunu görev edinip sahaya çıkan S T K'lar. Şimdi bu durumda bir tarafında işi bilen, profesyonel anlamda insani yardım bilen S T K'lar, bir tarafında işi bilmese de amatörce gerçekten aşkla şevkle bu işi yapmaya çalışan S T K'lar var. İşte bunların koordinasyona ihtiyacı var. Bunun afet öncesinde planlanması durumunda oluşabilecek olan, başta israf olmak üzere oluşabilecek olan bazı problemleri giderme imkanı olacaktır. Şöyle kurgulamak mümkündür. Şöyle düşünebiliriz. Diyelim ki sahada on birim malzemeye ihtiyaç var. on birim farklı işleve ihtiyaç var. Elinizdeki S T K'lar hepsi üç birime yoğunlaşmışsa sonuç şu olur. üç birimlik, üç tane farklı ihtiyaçta fazlaca ürün, fazlaca malzeme olmasından kaynaklı israf oluşurken, oluşabilecekken geri kalan yedi birim, yedi tane ihtiyaç kaleminde e, ciddi bir koordinasyon sorunu yaşanırsa yedi tane birimde ihtiyaçların giderilememesi gibi bir durum olur. Yani bir tarafıyla e, fazla ihtiyaçtan kaynaklı, fazla üründen kaynaklı israf riski söz konusu olacakken bir tarafıyla da e, ihtiyaçların giderilememesi gibi bir durum ile karşı karşıya kalınabilir. Bundan dolayı yapılacak olan şey net, basittir. E, afet öncesinde her vilayet için o vilayette hangi S T K'ların başta insani yardım ve e, onların yanına eklemlenecek olan diğer S T K'lar, hangi S T K'ların olacağına dair her vilayet için afet sonrası S T K koordinasyon sistematiği kurulmalı. Bunun yapısı oluşturulmalı. Bunu denetleyen mekanizma olarak devlet yeterli olacaktır. Devletin zaten kendi yapacağı çalışmalar olacaktır. Elbette devletin mekanizmasıyla işbirliği ama sivil alana da özerk yapacak şekilde sivil alanı hem özerk yapıp bu özerklikte de koordinasyon mekanizmasını kuracak şekilde bir çerçeve çıkarmak, e, afet sonrası insani yardım, psikososyal yardım ve diğer yardımların daha etkin afetzedelere ulaşması, onların gönlünü daha çok memnun etmesi açısından faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.